Ogün Bey, size kötü bir haberim var.
Nedir?
Maalesef hafızanızı kaybettiniz.
Ne? Her şey mi?
Evet.
<laughs> Selam beybiler, kanalıma hoş geldiniz. Biliyorum kaç gündür yokum, hepiniz özlüyorsunuz beni falan. Biraz sağlık sorunları yaşadım. Belim ağrıyordu. Ormana gittim, odun yaptım. O yüzden buluşamadık. Biraz da kendimi özletmek istedim. Özlediğinizi biliyorum. O yüzden selam beybiler. Ben Ogün. Yanımda kardeşim İso var. Ve bugün inanılmaz bir video ile karşınızdayız. Bugünkü videomuz abi, videonun başlığını düşünmedim ki oğlum ben. Buraya bir şeyler koyacağız, tamam mı? Ağırlığı en yakın olan veya en uzak olan yiyecek. O da şuna göre belirleyeceğiz. Güzel olan şeyleri en yakın olan, kötü olan şeyleri de en uzak olan yiyecek. Ben her şeyi yediğim için bana güzel, kötü veya iyi yok. O yüzden İso belirleyecek. Hani bu kötü, ben bunu bilirsem yemem diyecek ya da bilemezsem yerim falan. Hazırsanız abi videoya geçelim mi? Yoksa biraz muhabbet falan edelim istiyorsanız, konuşalım. Ne yapıyorsunuz? Siz nasılsınız arkadaşlar? Bizim durumlar böyle. Siz neler yapıyorsunuz? Yorumlarda belirtin. Hazırsanız videoya geçiyoruz. İlk güzel şeylerden başlayalım. Muzla başlıyoruz. Bunu bilen yer. Tamam mı? Bunu bilen yer. Bilemeyen yiyemez. Tahminleri alalım. Al elinde bir tart istersen. Kaç gramdır bu?
yüz otuz beş gram.
yüz otuz beş. Oğlum abartma lan. Yok bir kilo. Bu elli altı gram diyorum ben de. Bakalım ne çıkacak.
yetmiş dokuz.
yetmiş dokuz. Ben yerim yani. Arkadaşlar muzu... Oğlum şu hareketi bırakamadım arkadaşlar. Ben şu hareket bağımlısıyım. Yardımlarınızı bekliyorum. Tedavi olacağım. Altta ByNoGame linkim var. Bağışlarınızı <laughs> gönderebilirsiniz. Neyse abi ben bunu kazandım. Bunu hemen yiyorum. Gözlerine bakarak kardeşimin. Normalde biri yer biri bakar. Kıyamet ondan kopar ama yakarsa dünyayı da garipler yakar. Muzu da çok seversin sen değil mi?
Evet.
Ben çok severim. Normalde yarısını ona veririm ama video olduğu için vermeyeceğim. on numara. Medium en iyi muz. Hmm. Olsa da yesek. İlkini ben kazandım. İkinciyi kötü bir şeyle devam edelim. Ton balığı geldi. Tasın gramını ölçtük biz videonun önce. Tas yüz doksan sekiz gram geliyor. yüz doksan sekizden yukarı olarak tahmin edeceğiz bunu. Al ilk sen yine tart düşün.
Oğlum nasıl tartayım ki, tası sadece elimde alabiliyorum.
Onu da aldın ya. Yüz, o da...
Tamam ama boş tas da almam lazım.
Ha. Adaletli olsun diye bir de boş tas tarttırıyoruz ki hani tam olarak ölçebilsin. Bunu en uzak olan yer, yakın olan yemez.
Kaçtı tas?
yüz doksan sekiz.
iki yüz otuz diyorum ben.
iki yüz otuz ben yapayım. Ağır la bu. Tutturmam lazım. Sen kaç dedin?
iki yüz otuz.
Ben de iki yüz kırk diyorum.
Hadi bakalım.
Risk aldım, bakalım ne olacak. Tartımıza koyuyoruz. Tartımız kapanmış, bir saniye.
İki yüz elli dört.
Ya
Uzak olan yer. <laughs>
bir daha ben ilk tahmini yapmayacağım.
Al al önüne al, tartıdan alabilirsin. Ton balığını ka- Ya ya o kadar da değil.
Şu kadar yiyorum.
Çatal dolusu yiyeceksin. Güzelmiş lan diyecek şimdi. Yedikçe alışıyor kanka ton balığına. Bence hepsini yesin. Hepsini ye. Benim uzun hepsini yedim.
Domuzu yiyor.
<laughs>
Tamam yeter, daha yemem.
Ya bir tane tam çatal ye, tam çatal doldur. Tam çatalın dolu olsun. Dolu bir çatal olsun.
Yarım çatal yedim. Yarım yerim biter.
Yok yok bak şöyle bir çatal kanka. Şunu ye tamamız.
Üstüne yüz lira verecek mi?
Yok abi kaybetmeseydin.
O zaman yemiyorum.
Tabiri yaptık.
Oğlum o kadar kötü değil, yedikçe alışıyorsun. Askerde çok yedim arkadaşlar, oradan biliyorum. Askerde komandoydum.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Nasıldı? Bir de İso çok yemek seçen biri. Hiçbir şey yemiyor. O yüzden bu video ona bir işkence olacak. Üçüncüye geçtik arkadaşlar. Burada bir çikolatamız var. Bunu da en yakın olan yer. Çünkü bu güzel bir şey. Çikolata sonuçta. Önce tartıyoruz. Ben tarttım al. Tadına bakıyor ya şerefsiz.
yirmi beş gram.
Hani ilk ben tahmin edecektim. Tamam, ilk ben tahmin edeyim.
Herkesin.
on iki gram. Hazır mısın?
yirmi.
Oo, tek attı.
Yat lan aşağı.
Tek attı. <laughs>
Baktın mı? Doğru söyle.
Hayır.
Nasıl tek attı lan tam yirmi beş?
Yok.
Sevdiği bir şey olunca görüyorsun. Versene biraz yiyeyim. <laughs>
Hayır.
Güzel mi? Ben hiç yememiştim o çikolatadan.
Bana da ver.
Neyse arkadaşlar, ben zaten çikolata sevmem. Arkadaşlar güzel şeyden sonra tabii ki daha kötü bir şey geliyor. Kötü değil, ben bunların hepsini yiyorum. Kardeşim yemek seçtiği için ona kötü. Bunu da en uzak olan yere
Kaç gram diyorsun?
iki yüz altmış gram diyorum. Sen?
Tamammış ha. Ben o kadar beklemiyordum. Hey, altmış mı dedim?
Hmm, uzak olan yer.
Ben de iki yüz elli diyorum. altmıştan az olduğunu düşünüyorum. Hazır mısın?
Hazırım.
Ye.
Hadi be.
Ye.
Bir kaşık mı yiyeceğim?
Hayır, üç kaşık.
Hı?
beş.
Beş mi?
beş tane yiyorsun.
Tamam. Ben yemek seçmem arkadaşlar. Yerim.
Ama bu senin için iyi bir şey.
Hmm, güzel lan tadı. İyi ki kaybetmişim. Oğlum ben bunu bitiririm lan. Ekmek getirin de bari sürüp yiyeyim. Kaç etti?
Sen ye kanka.
Ama güzelmiş. Ben bunu bitiriyorum arkadaşlar. Bak biz kaybettik mi böyle oynarız. Bu arada açım arkadaşlar. O yüzden de güzel gelmiş olabilir. <laughs> Oh oh. Allah'ım olmayanlar da ver. Sona doğru biraz dilim yanmaya başladı ama o kadar olur. Annemin ellerine sağlık. Ha ha ha.
Kazanıyoruz yine şey.
Evet arkadaşlar, kaçıncı olduğunu unuttum. Sıradakine geçiyoruz. Bu sefer kardeşimin seveceği bir şey var burada. Sosis var. Sosis sever misin?
Eh.
Ben de sosis çok sevmem. Salam da sevmem. Sucuk severim ama sucuk alamadık arkadaşlar. Fakiriz. Altta Bynogame linkimiz var. Lütfen yardım. <laughs> Şaka şaka. Alırdık da size çok gösteriş yapmamak için çıkarmadık ortaya. Benim Ferrari'nin anahtarı nerede? Burada arkadaşlar üç tane sosisimiz var. Bu iyi mi kötü mü karar veremedim. Bunu yakın olan mı yesin, uzak olan mı?
Yakın olan yesin.
Uzak olan direkt bin beş yüz dersin, yemek istiyorsan yersin. Tamam, bunu yakın olan yer. Yemek istemiyorsan atarsın çok yukarı. Bunu yemek istiyor musun, istemiyor musun?
Sen yemek istiyor musun?
Ben yerim.
Ben de yerim.
Tamam, o zaman bunu bilmeye çalışalım. Tartıyorum. Ben tarttım.
Kaç gram diyorsun?
iki yüz otuz diyorum ben.
Ben de iki yüz yirmi diyorum. Hazır mısın?
Hazırım. iki yüz otuz üç.
Bekle, bekle. Şimdi bunu, bunu, bunu alalım. Az bir daha deniyoruz.
Yine mi yakın oğlum?
otuz. Bu sefer tam bildim.
<laughs> Arkadaşlar karnımızı doyuracağız bu video sayesinde. Bir
Neyse çok, çok bir şey kaybettiğimi düşünmüyorum.
video sponsor olan reji ekibimize teşekkür ediyoruz. Ben bildim abi iki yüz otuz. Sosis çok sevmem ama yerim. Hmm.
Hiç umurumda değil vallahi.
Oo, kediler buna bayılıyor lan. Protein, protein.
Hepsini yemek zorunda değilsin.
Yerim lan, niye? Açım arkadaşlar, vallahi o yüzden yiyorum. Tamam iki tane yeter, hepsini yemek zorunda değilsem bir tane kedilere atarız. Onu da yerdim arkadaşlar ama onu kedilere atarız. Kedilere de atalım abi. Dün bir tane kedi geldi. Kendini sevdirdi bize falan. Ben abi sevdiğim kedinin yemeğini veririm. Niye? Sevdirmiş. Bir hizmet var. Hizmetin karşılığını vereceksin. Sıradaki ürünümüz Brownie Gold. Ben Brownie Gold'u çok severim. Bunu da bilen yer. Hazır mısın?
Hazırım.
Ben otuz gram diyorum.
Ben de kırk gram diyorum. Bir de tartayım.
kırk yoktur oğlum.
kırk gram diyorum.
Koy bakalım.
Hazır mısın?
Hazırım.
kırk sekiz.
Ya oğlum güzel olan şeyleri hep sen yiyorsun. Bu arada kameraya karşı yemek yeme videosu da oluyor bu.
Tek değil mi?
Ye. Tek de yerse alkışlayacağız.
Alkışı yüz lira.
Hayır oğlum yüz lira o kadar kolay mı kazanılıyor?
Tam elli lira.
<laughs> Tek de yersen tamam bakacağız.
Bakacağız mı ya?
Tamam elli lira. Hayır elini çek, elini çek, o sahneleri göreceğiz. <laughs> Ben onu çiğnemi de yutarım.
Ağzı yapışıyor oğlum.
Oğlum bir saniye koysaydık onu sabaha kadar yersin tabii tekte. beş saniye içinde bitemezsen iptal olur. dört, üç, iki, bir, sıfır. Oh elli lira yok. <laughs> Kenara sakladı oğlum, ağzı bir ağzı yamuk duruyor.
Bitti. Bitti.
Tamam tamam hadi elli lira kazandın. O kadar videoya geliyor.
Sen de beş saniye dedin. dörtten başladın.
Neyse o kadar videoya geliyorsun abi, maaşını verelim. Sıradaki ürünümüze geçiyoruz. Elma sever misin?
Evet.
Elma sen hiç sever misin? Siktir git orospu. <laughs> Ben de severim abi, o yüzden bunu da bilen yiyecek. Ben bir tartıyorum. Bu sefer güzel bir ağırlık şey yapıyorum.
Tamam yeter, çok tarttın.
Tamam.
Bana kaç gram olduğunu söyle canım.
Bana kilometreni söyler misin canım?
üç yüz gram.
Oha üç yüz mü? dört tane elma bir kilo mu ediyor? üç yüz. Ha.
<laughs>
Ben de abi seksen gram diyorum.
seksen.
Bence o kadar ağır değil bu.
yüz altmış sekiz.
seksen, hayır seksen sekiz var oğlum benden arasında.
İso kazan.
Bunun arasında yüz bilmem kaç var. Matematiğin iflas ettiği yer.
Evet.
Ben kazandım.
Afiyet olsun.
Elma sever miydin? Şimdi arkadaşlar.
Ya ısır direkt.
Bıçak diye bir şey var kanka. Yarısını böl bıçakla.
Hayır oğlum. Arkadaşlar bu arada ben köylü olduğum için bunu elimle böleceğim. İzleyin abi. Oo, Rambo'yum lan ben.
Bana malsın gibi geldi.
<laughs> Arkadaşlar Rambo değilmişim bıçak.
Ne enayi adamsın.
Arkadaşlar evde bu hareketleri denemeyin. Oğlum kameraya bıçak tutuyorum. Arkadaşlar evde bu hareketleri denemeyin lütfen. Bıçak falan kullanmayın yani. Ben profesyonelim ha. Ben profesyonel aşçıyım. Yemek videomu izlediyseniz bilirsiniz. Şuradan hemen ortasını soyuyoruz. Amasya elması. Bu video için Amasya'dan getirttim bu elmayı. Hmm, o kadar iyi olmadığı belli oluyor değil mi? Sulu bir elma. Tadı yok ama. Hormonlu mu ne bu? Bitirmek zorunda mıyım?
Değilsin oğlum, bu iyi bir şey olduğu için istediğin kadar yiyebilirsin.
Tadı yok ama onun iyi bir şey değil ki.
Artık kötü bir şey. <laughs>
Sıradaki ürünümüze geçelim. Ne olsun diye karar veremedim. Sona yaklaştık.
Cips.
üç tane güzel, bir tane orta, bir tane de prime.
Ben Optimus Prime.
Bölüm sonu canavarımız var. Bölüm sonu canavarı var.
Onu en son değil bence, şimdi yiyelim.
Niye ağzında kötü tat kalmasın diye mi?
Tamam.
<laughs>
Bölüm sonu canavarına geçiyoruz arkadaşlar. İnsanın bunu yiyebileceğini hiç düşünmüyorum. Çünkü aşırı yemek seçen biri. Bunu hayatta yiyemez. Ben yerim ha. Ben köylüyüm.
Hoş geldin köylü Kemal.
Yakın olan yesin bunu.
Uzak olan yer, yakın olan deyince bir, bir kilo mu diyecektim. <laughs> Şimdi burada dört diş var. Kaybeden küçük olanı yer. Ağırlık biraz artsın diye dört tane.
Sen kaç diyorsun?
on beş.
on.
Uzak olan yer biliyorsun değil mi?
Tek tek koyacağım.
Ya hayır, hepsini at.
üç, beş,
Sen nasıl düştün oğlum?
beş, dokuz.
En büyük.
Ve ben kazanırım oğlum on beş, on üç.
on üç. Benden üç varsa da iki var.
Seviyorsun. iki gramla kazandım arkadaşlar. Sarımsak kabuğu soymadan yenmez. Evde bunları denemeyin.
Bu hareketleri yapmayacaksınız, söz mü?
Hiç hayatında sarımsak yedin mi?
Hayır.
Ben yedim.
Çok mu kötü?
Kötü değil. Başta bir yanma tadı geliyor. Yanıyor ağzın. Aldırış etmeden yemeye devam et.
Yemek istemiyorum ben bunu.
Çiğneyeceksin bir daha. Yutma yok. O da...
Direkt yutsam ne olur?
Yok yutma yok yok yutma yok. Çiğneyeceksin.
Hayır ya.
Hepsini yuttuktan sonra bir parça ekmek yeme şansın var. Acıyı alması için.
Hiç kasmaya gerek yok. Yiyorum. İzleyin.
O kadar kötü değilmiş değil mi?
Daha kötü. Oğlum ara oldu.
Evet <laughs> çok yakıyor. Su da içebilirsin, izin veriyorum. Umarım yarın manitanla buluşmazsın. Manitası mı var acaba?
Almıyor hala.
Yanacak tabii. Lan şifa bu şifa. Ne demiş?
Böyle ya.
Yut yut yutacaksın yok.
Yanıyorum.
Yok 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 devam devam. Yansın oğlum bir şey olmaz. Çiğnemeye devam. Ne demiş abi Farabi? Sarımsak yiyin. Çocuk ağlıyor lan, gözünde yaş geldi.
Çok kötü.
<laughs> Şifa şifa. Yarasın. O kadar da zor değilmiş ama yedin. on saniyelik bir acıydı yani.
Hmm, dilimin arka tarafı hala yanıyor.
Arkadaşlar siz de haftada bir bir sarımsak yerseniz bu acıyı tatmış olursunuz.
Yemeyin.
<laughs> Bölüm sana canavarını geçtik.
Yemeyin.
Bundan sonra hep güzel şeyler. Sıradaki ürünümüz bir mandalina. Sever misiniz mandalina? C vitamini deposu. Hastalıklara iyi gelir ama hormonla yetiştiriliyor. Ben abi buna Tarttım. Ben biliyorum ağırlığını. Sen kafana göre söyle.
Tarttım derken?
Elimle tarttım yani.
on gram.
yirmi gram diyorum ben de.
on iki.
Oha. yetmiş iki zaten.
yetmiş iki o.
yetmiş iki mi? yetmiş iki. Oha oğlum o kadar yok bu.
Neyse ben kazandım.
Nasıl lan?
Baba C vitamini kazandım.
Benim de çikolatam var.
Çikolata gibi sağlıksız şeyleri yedirip benim sağlıklı şeyleri yemem peki arkadaşlar.
Sarımsak yedim az önce.
Yalan sağlık <laughs> limitini doldurdular bugünlük. Ama bundan da bir tane yiyeceğim. Geri kalanı kamera karşısında yemeyeceğim. Az sonra yiyeceğim. Hmm, mükemmel. Bu kadar güzel değildi. Çünkü mandalina mevsimi geçti. Sizin orada mandalina yetişiyor mu? Yorumlarda belirtin. Yorulduk artık. Bizim de bir canımız var arkadaşlar. Sizi burada eğlendirebilmek için hokkabaz olduk. Hokkabaz. Aa, çocuk elli liraya sahne alıyor lan burada. Ben bedavaya çalışıyorum. O henüz de elli lira alıyor. Sıradaki şeyimiz abi. Ben gözlerimi kapalı tutuyorum bunu ki ağırlığını görmeyeyim diye.
Hepsi mi tartacağız?
Cheetos, aynen hepsini tartacağız. Ben tarttım baba.
Kanka o kadar uzun.
Sen de gözün kapalı tart, bir yerden gözün şey yapar. Tart ben de.
seksen lira.
<laughs> Çaktırmadan bakıyor.
Baktın mı?
Ben bakmıyorum bakmıyorum.
Bakmaya çalıştın. Gördüm ya.
Bakmamaya, görmemeye çalışıyorum ama. Ben de abi altmış beş gram diyorum.
Tamam ben de bir daha.
Bakma oğlum, gözün kapalı.
İşte bakıyorsun, görüyoruz.
Gözün kapalı oğlum. Koy hadi seksen dedim ben altmış beş, hadi hadi. Bunu istiyorum gerçekten.
Düştü.
Oğlum geçti lan.
kırk dokuz.
Nasıl lan?
Şaka mı?
Şaka mı?
Önünde kaç yazıyor?
kırk altı yazıyor.
Ben kaç yedim?
Ben seksen seksen dedim, ben elli beş dedim.
Ben sana veriyorum, kazandıysam da sen ye.
Valla sen yemeyecek misin?
Ben onu kötü olarak almıştım bu arada.
Ha, ben canım çekti bunu ya. Tam bunu dostluk kazandı arkadaşlar.
Keşke, keşke sarımsağı da canım çekseydi.
Ben de yiyeceğim.
Aa, bunun fıstık değilmiş lan, ben fıstık hiç sevmem.
Peynirli mi sandın?
Hmm. Neyse bundan herkes yesin abi. <laughs>
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımızı izleyenlerin yüzde doksanı abone değil. Lütfen abone olun. elli kere söyletmeyin adama. Videoya like atmayı, aşağı yorum atmayı unutmayın. Teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye.